26 Haziran 2016 Pazar günü karşınızda ispençlerim. Bu ispençler gülibiktir. Başları tamamen ve beş parmaklıdır. Çok renklidir. Bu gördüğünüz kar yağdı. Öteki de ala karışık. Şimdi bunlar tavukları yok. Ama bunlara birer tavuk lazım. Neden tavukları yok derseniz, aldığım yerde bu vatandaşların tavuklarını öldürmüşler. Kanatlarını kırpmışlar. Kuyruklarını kesmişler uçmasın kaçmasın diye. Bunları ben aldım getirdim, tavukların arasına yerleştirdim. Bunu zevk için besleyen vatandaş besleyememiş. Şehirde, Antalya'da. <clears throat> Şimdi ben buraya aldım getirdim, Çağlarca kümesimin içine yerleştirdim. Çok renkli, görsel bir hayvandır. Genelde bahçe tavukçuluğu, süs tavukçuluğu için ideal bir hayvandır. Güzel ötüşlüdür, güzel renklidir ve bakışı güzel. Seyirlik hayvanlardır. Küçük yapılıdırlar. Çok böyle renkli, albenisi yüksek, görsel bir hayvandır. Kuştur. Benden kaçmaya çalışıyorlar ama kaçmanız nafile. Genelde villalarda, bahçeli olan evlerde, otellerde beslenilen, tabii daha çok yumurta verimi için değil, süsü için beslenen hayvanlardır. Hoş bakışlı, güzel bakışlı hayvanlardır. Tabii öbür tavuklara elimde bunların tavuğu olmadığı için öbür tavuklara da binemiyorlar. Bu konuda bunlara birer eş lazım. Bunlar eşsiz ispençler. Eşsiz işpe, yani eşi olmayan. Tabii aynı zamanda görsellik bakımından da çok güzel hayvanlar. Eşsiz yani, o bakımdan da eşsiz. Sosyal hayatta da eşsiz. Çünkü eşcağızları yok.
Gördüğünüz gibi ötüşleri de çok güzel. Harika hayvanlar. Seyirlik. Vatandaş bunun kuyruğunu kesmese çok güzel olurdu ama ben de şimdi bunların kuyruğunun ve kanatlarının çıkmasını bekliyorum. O da uzun bir süreç alacak. Aslında yolsam çabuk biter ama canlarına da kıyamıyorum. Kesildiği için ta kanatların kendiliğinden düşüp teker teker yenilerinin çıkması gerekiyor. Aslında kanatlı olsalar, kuyruklu olsalar çok daha görkemli ve güzeller bu hayvanlar. Ama şimdilik sayın izleyiciler, bununla izlemenizi yetirmenizi rica ediyorum. Yoksa çok güzel hayvanlar gerçekten. Gösterişli, alımlı, çalımlı hayvanlar. Bugün ispençler işledik. Konumuz ispençti. Size iyi seyirler.